Evet, saygıdeğer Dünya Haber ekibi, yine beraberiz. Bir kardeşim röportaj yapmak istedi. Şu anda kendisi yanımda. Şöyle yaklaş benim yanıma doğru, ben şey yapayım. Evet, seni bir tanıyalım öncelikle.
Adım Mustafa, Ağrılıyım, 13 yaşındayım.
Maşallah, Ağrılısın. Benim adım da Ramazan. Sosyal medyada dünyaünlüsüRamazan olarak tanınıyorum. Şimdi sana bir soru, iki soru soracağım. Sosyal medyada Dünya Haber Ajansı benimle ilgili dünyaünlüsüRamazan olarak tanıttı, haber yaptı, milyonlar tıkladı. Bununla ilgili neler söylemek istiyorsun?
Abi vallahi yapıyorsun bu sporu. Başarıların devamını dilerim. Yani daha büyük yerlere gelirsin inşallah.
İnşallah.
Yüz binler, milyonlarca aboneler inşallah dileğini diliyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Son soru olarak da şunu söylemek istiyorum. Türkiye genelinde 500 tane haber sitelerine haberlerim çıktı. 10 milyarın ağabeyi, dünyaünlüsüRamazan olarak. Bununla ilgili yorumların nelerdir?
Abi vallahi yani paylaştığın şeyler insanların dikkatini çekiyor. Seni bu yüzden paylaşıyorlar yani. İleride de inşallah daha güzel yerlere gelirsin.
İnşallah. Peki, çok teşekkür ediyorum sana. Bunu yarım saat sonra YouTube'da Dünya Haber ekibinin YouTube kanalında göreceksin. DünyaünlüsüRamazan haberleri yazdığın zaman YouTube'a oradan seyredebilirsin. Evet efendim, gördüğünüz gibi röportajımızı yaptık. Sen de yapmak ister misin? Gel sen de aynı. Çekinme ya, sıkıntı yok. Peki, peki. Evet, peki buradan Dünya Haber Ajansı'na ve YouTube'un Dünya Haber ekibinin YouTube kanalına izleyenlere mesajın var mı?
Var. Arkadaşlar abone olun, takip edin, beğenin, bol bol yorum yapın. Ramazan abimizi destekleyin.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Efendim, Allah razı olsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Esen kalın, mutlu kalın. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.